Nhatrang, Vietnam'dan selamlar sevgili arkadaşlar. Uzun zaman oldu video paylaşmıyordum. Maalesef paylaşamıyordum çünkü içimden gelmiyordu. Çünkü çok boş videolar var etrafta. Yani ben de onlarla kendimi istemeden kıyasladım. Bu arada içsel bir süreç yaşıyordum. Bunu da işte yavaş yavaş geçiyorum o süreci. Başka bir videoda anlatacağım onu. Bundan dolayı yani boş videolardan dolayı da yani mecra çok uygun değil gibi sanki. Bundan dolayı da kendimi geri çektim açıkçası. Ama tabii ki özelden yazan arkadaşlarım sağ olsunlar. Onlar dediler neredesin, ne yapıyorsun, en azından sesini duyalım. Ben de bundan dolayı video yapmaya tekrardan devam ediyorum. Ara verdim diyelim, öyle bir şey oldu.
Ahmet Bey, Ahmet Bey abi sizi hemen severek takip ediyorum.
Vay vay vay, burada kimler var?
<laughs> Cansın abi.
<laughs> Musa Bey merhabalar. Aman Allah'ım.
Merhabalar, nasılsınız?
Oo merhabalar, merhabalar.
<laughs> Nasılsınız?
Vallahi çok iyiyim, teşekkür ederim. Sizi gördüm.
Sizi burada görmek çok güzel bir şeref çünkü 3 gün önce ben size videonuzu görmüştüm.
Aa,
İzle izle vizeyi aldım yani sayenizde. Ve şu an Vietnam'dayım.
aa çok güzel.
Kalem Satar'a geliyorum.
Harika. Hoş geldin. Ne zaman geldin?
Hoş bulduk. 2 gün oldu.
2 gün oldu.
Evet.
2 gün. Bu arada adın?
Güzel.
Güzel. Güzel adı. Valla güzel. Hoş geldin Vietnam'ımıza.
Hoş bulduk. <laughs>
Peki nasıl geldin buralara? Biraz hikayeni anlatır mısın?
Tabii ki de.
Bir saniye. Evet, dinleyelim bakalım seni.
Evet. Ben yani buraya gelmeyi çok istemiştim. Zamanda yurt dışı hayalim vardı ve ondan dolayı ben ilk turumu Türkiye'de otostop çekerek başladım. Otostop başladım.
Oo.
Sonrasında yurt dışı hayali oldu. Arkadaşlarım vardı. Dedim ben de yurt dışına gitmek istiyorum ama tabii ki de ben de bütçe müsait olmadığı için mecbur kalem satacağım dedim. Belki denk gelmişsinizdir.
Kalem.
Evet.
Nasıl kalemler bunlar?
Normal yani çünkü bütçem yoktu gidebilecek.
Evet. Hı hı.
Ondan dolayı ben de dedim kalem satarak eğer imkan oluyorsa belki maddi durum iyi olur. Belki de.
Yani kalem satarak para topladın bir şekilde ve buralara geldin. Dünya turuna başladın.
Tabii ki de hayır. <laughs> Çünkü arkadaşım sağ olsun vize falan.
Ha.
Vizede Musa arkadaşım, Musa Toprakçı yani yardımcı oldu.
Biletime de
Sağ olsun.
Tabii başkumandan ahmetinrotasi. Biz Vietnam topraklarına sonradan geldik arkadaşlar.
<laughs>
<chuckles>
Ahmet abi bizden çok çok önceydi. Vietnam'a da yani gelmeden önce, daha doğrusu şöyle söyleyeyim, Vietnam'a gelip de Vietnam'da video çekenleri genelde tanımayan yok. Çünkü ben de buna dahil. Vietnam'a gelmeden önce Vietnam yazıyoruz abi YouTube'a. Bilgileri, işte yerleri, ne yapılır, ne edilir.
Hı hı.
Çünkü Amerika'yı tekrar keşfetmenin mantığı yok. Buraya bir adam gelmiş, bedel ödemiş, her yeri gezmiş ve özetlemiş. Tekrar ben niye aynı yerleri mesela efor kaybedeyim? Direkt bakıyorsun, oradan gerekli bilgileri alıyorsun, özeti alıyorsun.
Evet.
Daha güzel. Yani o yüzden aslında ben YouTube'u büyük bir okul olarak görüyorum ve YouTuber'ları da birer öğretmen olarak görüyorum gerçekten.
Evet.
öyle.
Biz de bu mecranın içindeyiz, meslektaş zaten falan der.
<chuckles> Valla
Bir de bu arada bu bilet işime İstanbul'da arkadaşım yardımcı oldu. Sağ olsun, yani çok emeği büyük. Yani hiç korkmadan, düşünmeden benim için yardımcı olacağım diye yani kredi çekti ve öyle yani yardımcı oldu. Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim buradan eğer izliyorsa.
Valla ben bir şey söylemek istiyorum.
Tabii.
Ben öncelikle seni tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
Çünkü bir şekilde buraya gelmişsin ve seni buraya getirenleri de unutmuyorsun.
Tabii ki de.
Onları yad ediyorsun ve halen onlara dua ediyorsun. Bu çok güzel bir şey.
Hakkını ödeyemem.
Evet.
<laughs> Allah razı olsun.
Yani 1-2 saattir tanışıyoruz ve gerçekten de hatta ben sordum yani Instagram'da dedim 30.000 40.000 takipçin var.
Burada buluştuk.
Yani bunlar dedim acaba dedim sahte bir şey bot filan mı dedim. Yok abi dedi ben dedi öyle şeylerle uğraşmam dedi. Boş iş onlar dedi. Onlar hiç de tavsiye etmem dedi. O şekilde helal olsun dedim. Yani çünkü böyle düzgün ve doğru bir şekilde ilerlemek çok önemli.
Tabii ki de.
Yani ondan dolayı da seninle tanıştığıma çok memnun oldum.
Çok teşekkür ederim.
Çünkü bak gerçekten güzel. Bu zamanda biraz doğru olan, samimi insanlara ihtiyacımız var.
Evet.
Yani buna gerçekten ihtiyacımız var.
Doğru.
Ben mesela açık konuşayım. Şeyden, özelden özellikle normalde yazanlardan çok daha fazla yazıyorlar ve insanlar güveniyor ve samimi buluyor ve bir boşluk yani o kalbimizdeki boşluğu dolduruyorsun diyenler var.
Aynen öyle.
Ama dün mesela lafınızı kestim mi? Özür dilerim.
Yo lütfen.
<laughs> Dün mesela 3 gün önce sizin videonuzu izledikten sonra buraya geleceğim, size göreceğim.
Hayır lütfen.
Tahmin etmemiştim ama şans işte.
Nasip. <chuckles>
Evet ve sevindim dedim, çok tanıdık geliyor. Ondan sonra hatırladım, videosunu izlemiştim vize alırken.
Evet.
Çünkü ilk defa vize başvurusu yapıyorum. Pek bilgim yoktu. Musa yardımcı oldu ama yardımcı olmazdan önce kendimce yani başarabilir miyim falan gibisinden düşündüm ve kimse bir şey yapmadan, bu arada kumdayım, gelmeyenler gelsin mutlaka, çok güzel. Evet, ayağımı sallaya sallaya duruyorum çünkü hoş geliyor.
Evet.
<laughs> İnsanlar orada ayağı soğuğu yerken biz burada yani güneş altında. Çok güzel.
Sus, milleti kıskandırma şimdi.
<chuckles>
<laughs>
<laughs> Çatlatma.
Evet.
Ama harika oldu burada tanışmamız.
Yok. Evet. Ya gerçekten öyle çok kıskanan, çekemeyenler zaten bizden uzak olsun.
Aynen.
Hep güzel gözler üzerimize baksın.
Hı hı.
Bana çoğu kişi diyor ki nazar değiyor, nazar mı değiyor? Daha önce terapistlik yaptım. O zaman da bu konuyla ilgili çok gelen olmuştu. Yok, nazar falan değmiyor. Yani tabii ki nazar var, tabii ki büyü var, böyle şeyler var ama sizin açık olup olmamanızla alakalı bir durum. Yani eğer senin auran açıksa, sen dış gözlere bakıyorsan eğer, o zaman sana nazar değer, her şey değer.
Hı hı. Hı hı.
Evet.
Ama
Auram yüksek bu arada. Aslan burcum, aslan taşıyorum.
çok güzel. Eğer sen ama dengende ve merkezindeysen bu sefer başka bir şey değmiyor.
Hı hı.
Ben şu olumlamayı öneriyorum bu arada herkese, nazar değiyor diye düşünen arkadaşlarımıza. Bana güzel gözler bakıyor. Bunu söyleyeceğiz.
Maşallah diyelim.
Evet.
Evet.
Maşallah tabii.
<laughs>
Aynen öyle. Maşallah diyebiliriz. Yani eğer o kelimenin sihrine inanıyorsanız, ben inanıyorum ve gerçekten de bunu gördüm.
Evet.
Ya tabii tabii.
Çünkü bazen benim de gözlerim yeşil. Bazen mesaj bir çocuk görürdüm. Ondan sonra aha ne kadar güzel bir çocuk, çok hoşuma gittiyse çocuk düşerdi. Ondan sonra bunları işte kendimi böyle okuyarak,
<laughs> Evet.
Bunu ben de duymuştum.
anlayarak geliştirdim.
Renkli gözlerin gözü değiyor şeklinde de.
Evet. Evet. Sonra ben maşallahı kendime sihirli kelime yaptım ve yani çok değişti.
Hı hı.
Her şey değişti o derecede.
Hı hı.
Yani hangi kelimeyi söylüyoruz? Kimin bakışı da hiç önemli değil. İyi kötü, iyi baksın, kötü baksın, şu baksın, bu baksın. En kötü nazar kendinin değirdiğin nazardır.
Evet.
Onun için ne diyoruz? Bana güzel gözler bakıyor.
Aynen öyle.
Bizleri güzel insanlar izliyor.
Evet.
Ruhu güzel, kendi güzel.
Çağırıyoruz, evrene gönderiyoruz.
Aynen, yani bu böyle gerçekten.
<laughs> Evet.
Neyse ben sana dönmek istiyorum. Sana gelelim şöyle.
Buyurun. Tamam.
Adın da güzel, kendin de güzelsin.
Evet. Yalnız şurada 1.60 boyu gibi gözüküyorum. Şöyle olursa da sevinirim. Evet, çünkü boyum uzun.
Şöyle. Ya evet uzun. Maşallahın var. Kaç boy bu arada?
1.70.
1.70 tamam. Yani evet.
<laughs>
Tamam bir şey demedik kral falan.
Vallahi ben de siz...
Yalnız da zaten küçük gibi kalıyorum da. <laughs> Daha da küçük olmayayım.
Ahmet abi uzun. Ahmet abi bizden uzun.
<laughs>
Ya bir şey söyleyeyim mi? Ben de sizden öğreniyorum YouTube'u, Instagram'ı. Yemin ederim ki Musa bana çok şey gösterdi.
Abi ama başarıyorsunuz.
Arkadaşlar bu arada sizlerden ricam, videoyu şu anda durdurun abi. Herkes bir abone olsun, beğensin ve video sonunda o güzel düşüncelerinizi yazın.
Tek tek okuruz.
Çünkü bunlar çok önemli. Mesela ben Ahmet abiyi de tanıdım, gördüm ve çok güzel bilgiler paylaşıyor. Bu tür bilgilerin daha fazla insana ulaşması için maalesef sistem size ihtiyacı var. O yüzden kesinlikle ihmal etmeyin. Bir yorumdan ne olur demeyin. Mutlaka yorumlarınızı yazın ki biz de insanız, beşer şaşarız. En azından bizim yanlışımızı siz yorumlarda belirtirseniz diğer insanlar sizin o doğrularla daha güzel bilgilere erişebilir. Biz de sizlerle öğrenmiş oluruz.
Evet. Büyük desteğiniz olur.
Güzel mesela Özbekistanlı kendisi ama Türkçesi gerçekten çok güzel.
Teşekkür ederim.
Türkiye'de biraz önce bahsettiği şey aslında kalem satma bir challenge. Son zamanlarda bayağı bir hani biliyorsunuz challenge'lar ve konseptler.
Evet.
Hani bunun da temel amacı gerçekten bir şeyi istediğini o insanlara duyurabilmek, gösterebilmekti. Ve biz de hani hep beraber burada bakın birbirimizi tanıma sebebimiz yine sosyal medya oldu. Birbirimizin bilgilerini aktarmış olduk. Vakti zamanında ben Ahmet abiyi izledim mesela. Bayağı bir şeyler öğrendim. Bu sefer kendim de gezdim. O bilgilere bir şeyler kattım. Ben de mesela yeni gelen güzele bu bilgileri aktarmış oldum.
Evet.
Yani bilgi paylaştıkça çoğalıyor. Şu anda Nhatrang şehrindeyiz. Neden buradayız? Çünkü burası gerçekten çok güzel, mükemmel. Mesela güzel de yeni geldi ve çok beğendi.
İnanılmaz güzel. Hoşuma gitti.
Küçük bir tatil kasabası düşünün. Küçük bir tatil kasabasına insanlar her şeyi sıkıştırmış sizin için. Metropolü de sıkıştırmış. Ufak tefek eğlenebileceğiniz güzel yerleri de sıkıştırmış. Ve üstüne de bir uygun maliyet sıkıştırmışlar. Kardeşim diyor, yani biraz uygun maliyet istersen, denizi, sahili, kumsalı seviyorsan buraya gel demiş yani insanlar. Ve ek olarak buraya geldiğinizde kendinizi Rusya'ya gelmiş gibi hissedebilirsiniz. Bunu tüm samimiyetimle söylüyorum çünkü Ruslar arkadaşlar gerçekten çok
Evet.
Çok fazla.
zeki insanlar, çok kenetlenmiş bireyler. Ben mesela ya Özbekler de öyle de
Özbek değil mi? <laughs>
Evet.
mesela Rusların Telegram grupları var, böyle grupları var ve bir yer uygunsa o kadar
Evet.
Paylaşıyorlar.
kenetleniyorlar ki veya bir yerde olumsuz bir şey varsa hemen aktarıyorlar. Bu şehirde de Ruslar o kadar fazla ki hani maalesef ülkemizdeki fiyat artışlarından dolayı Rusların da burayı tatil için ve yaşamak için çokça tercih ettiğini gördüm. Yani genel olarak buradaki izlenimlerim de bu şekilde sizlere aktarmak istedim.
Teşekkür ederim. Ama bu arada ben biraz negatif taraflarından bahsetmek istemiyorum ama başka bir videoda onu da anlatacağım. Çünkü birçok kişi sıkıntılar yaşadıklarını söylüyorlar burada.
Aa.
Aynen. Ve ondan dolayı da hatta kızıyorlar. Bazı YouTube'cular hep Nha Trang'ı övüyorlar. Onun için de burada çok yoğun bir nüfus oluştu falan diye. Ama sana katılıyorum. Yani biz kendi milletimizi sevebiliriz.
Evet.
Yani güzel insanlara denk gelebiliriz ve güzel Türkler çok var zaten.
Evet.
Ama tabii ki diğer bir kesim de rahatsız olabiliyor. Çünkü bir gittikleri yeri çökertebiliyorlar. Böyle durumlar duyuyoruz.
Ya abi işte her ülkede var. Mesela şöyle konuşacak olursak bizim toplum birazcık hani hep Türkler gibi düşünüyor ama mesela ben geçenlerde Telegram gruplarında gördüm.
Evet.
Ruslar yüzünden şu anda birçok motorları patlatıyorlar. Çünkü Ruslar burada çok fazla motor alıp satıp böyle sürekli bu ticareti şunu bunu uğraştığı için özellikle polisler Rusları durduruyor, Rusları patlatıyor.
Hmm. Doğru.
Mesela Ruslar yüzünden de biz de etkileniyoruz.
Doğru. Aynen öyle. Evet.
O da var.
Mesela burada çok yoğun Rus nüfusu var.
Fiyat artıyorsa bu sefer Ruslar yüzünden de fiyat artıyor.
Ama bir şey söyleyeceğim. O konuda bak şu var.
Ruslar yüzünden artmıyor. Niye biliyor musun? O bizim Türkler yüzünden artıyor. Maalesef niye biliyor musun?
Bilmiyorum da. Hı hı.
Bak Rus mahallesinde bir kokonatçı var.
Evet.
Daha geçen gün bunun diyaloğunu yaptık. Çok enteresan. Bir Türk arkadaşla birlikteyiz. Ondan sonra adam kaç satıyor biliyor musun kokonatı? Kokonat doğal.
Hı hı.
Kaç liradır mesela donk olarak?
Yani gene bir bilmiyorum ki o kadar ya.
Yani 20-25'ten başlıyor değil mi fiyatlar?
Yani 20 o 20 30 dong civarı oluyor. Yani aynen aynen.
30 donk. Ha, yani 1 dolardan aşağı olmuyor.
Evet.
O mahallede şu an ben gördüm 12 bin dong. Yani 50 sent.
Çok daha ucuz değil mi?
Çok ucuz. Aynen Ruslar gerçekten çok akıllı hareket ediyorlar. Piyasayı yükseltmiyorlar. Ve bizim millette şey var ama.
Mesela
Hani mesela olayı anlatayım ben arkadaşlar size. Şöyle bir durum. Mesela gördük ya onu biz. Adam böyle tezgah açmış orada satıyor Vietnamlı 11 bine. Şunu dedik birbirimize birden aynı anda söyledik. Ya dedik bu adam Türkiye'de olsaydı şimdi bu 12 bin dong değil 100 bin dong olmuştu bu fiyat dedik.
hı hı.
Evet.
Yani çünkü yanına birisi yanaşıyor. Hani böyle eskiden olurdu ya esnaflar. Yanına birisi yanaşıyor. Abi sen niye böyle sudan ucuza satıyorsun? Abi bu fiyata satılır mı? Yok.
Aynen bu sefer bize söylüyorlar şu bu falan.
Ha, ha, ya sen burada boşa çalışıyorsun ya vur geç al şu parayı şöyledir böyledir diye diye o olur 15, 20, 25 filan derken öyle giderdi. Ama Rus mahallesinde yok olmuyor. Gerçekten Ruslar bu konuda çok birbirlerini tutuyorlar. Az önce senin bahsettiğin o ağları var, Telegram grupları var.
Kesinlikle.
Orada en ucuz yerleri paylaşıyorlar. Pahalı olan yerleri boykot ediyorlar, gitmiyorlar. Hani bizim milletimizin insanı abi diyor ne olacak diyor.
Ve
Ki şunu da söyleyeceğim. Çok özür dilerim. Burada hani bazı kadın olayları var. O piyasayı da yükseltmişler.
Hı.
hı hı.
Ya aşırı derecede ikiye katlanmış şu an. Bundan dolayı bazı insanlar da diyor ki yapma diyor. Yani sen olumlu şeyler söylersen farklı anlaşılabilir diyor. Tabii ki ben söyleyeceğimi söylüyorum.
Aha.
Sen de söyleyeceğini söylersin. Ama başka taraflarında ben anlatmaya özen göstereceğim.
Orada evet abi. İşte abi orada da şu detay ortaya çıkıyor.
Hı.
YouTube'da da izlerken insanlar şu iki detaya çok dikkat etmesi gerekiyor. Bu insan orada yaşıyor mu yoksa konar geçer bir şekilde gezip devam mı ediyor?
Güzel söyledin.
Çünkü şimdi ben mesela konar geçer olduğum için burada senin kadar o sorunlarla karşılaşmıyorum ki.
Evet.
Çünkü ben bana yararı olanı alıyorum, hop balımı yapıp devam ediyorum yoluma, yani videomu üretiyorum, yoluma devam ediyorum.
<laughs> Güzel. Güzel.
Ve
Özür dilerim sözünü kestim ama güzele birkaç...
seni unuttuk hiç.
<laughs>
Sen burada mıydın?
<laughs> Bu arada bir şey demek istiyorum arkadaşlar.
Lütfen kadınlara söz hakkı.
Burada bir şeye çok şaşırdım. Sahilde çöp bulamazsınız. Gerçekten ve inanılmaz güzel, temiz ve hatta düşünüyorum sahte kumlar mı? Bu taraf evet şey olabilir. Tsunami falan Şey, <laughs> evet ya da dalgadan
Tsunami vurabilir diyorsun ama burası deprem.
Yo yo, şeyi diyecekti ya.
gelen şey olabilir.
Hı.
Çöp olabilir.
O Lodos gelmişti ya.
Ama şu tarafta şu tarafta böyle çöp bırakmıyorlar arkadaşlar.
Hı.
Türkiye buradan 100 kat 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 daha güzel. Ondan dolayı lütfen böyle bir yerlerde çöp bırakmayalım ve bizim yerimize gelen yabancılar da desin ki ne kadar temiz bence. Bunu katmak istiyorum.
Doğru, çok güzel söyledin. Olduğumuz yeri korumamız çok önemli.
Tabii ki de.
Yani çöplerimizi dışarıya atmıyoruz zaten.
Evet.
Bu çok önemli. Ben şeyi merak ediyorum. Sen tek başına otostop çektiğini duydum ve Türkiye'de.
Evet.
Nasıl oldu bu ya? Nasıl cesaret ettin?
Parasızlıktan.
Parasızlıktan Türkiye'de cesaret.
<laughs> Yani ben gerçekten ben normalde Antalya'da yaşıyorum 3 yıldır.
Bravo.
Ama işte gezmek falan istiyordum. 3 yıldır falan gezmeyi istiyordum ama işte benim şey yoktu. Bütçem falan yoktu. Müsait değildi ama benim bütçem yok diye de gezmeyi bırakmadım, ertelemedim. Tabii 2 yıl mesela 2 yıl boyunca şey yaptım. Arkadaş yanıma bulmaya çalıştım maalesef. Arkadaşlarım çalışıyor iptal olunca da. Dedim ben bu sefer kesin tek başıma gideceğim. Çünkü her şeyimi almışım, ayarlamışım. Ondan sonra dedim ki yani bugün gittim gittim yoksa yapmıyorum. Ama tabii ki de ilk başta korkmadım değil.
Hı hı.
Ama gittim yani Antalya'dan başladım Mersin'e kadar gittim.
Nereden başladın tura? Antalya'dan.
Mersin'den de Trabzon'a kadar gidiyordum. Ama en uzun yolculuğum ilk gün oldu. O da 450 kilometre bir arabayla gittim.
450 kilometre.
Evet yani düşündüğünüz gibi tırcılar da kötü insanlar değil.
Oo, şanslısın.
Yeri geliyor
Evet.
ne götürüyorsa ikram ediyorlar. Ya gidiyorlar yolda mola verdiği zaman da mesela menemen yapıyor, karnımı doyuruyor mesela.
Evet.
Cebimde para olmadığı zaman yani parada da yani yardımcı oluyorlar.
Ben gördüm çok.
Yani kötüsü var mı? Tabii ki de denk geliyor ama Allah şükür yani hiçbir şey olmadan sapasağlam geldim. Biraz olaylar oldu. Zaten de yani beni gördüyseniz, sandıysanız tabii ki de yani haberleri görmüş olabilirsiniz. Konusunu biraz onu açmak istemiyorum çünkü daha fazla şey olsun istemiyorum. Ondan dolayı korkmayın, gezmek hayaliniz varsa ertelemeyin. Parayı problem etmeyin. Para her türlü bulunur. Tabii ki de parasız çıkmayın. Ne olur ne olmaz yanınızda ekmeğiniz olmaz ya da yemeğe bir şey bulamayabilirsiniz. Ya da gezmek istiyorsanız ilk önce Türkiye'den başlayın. Bütçeniz yetmiyorsa sonra ilerleyin, hareket edin. Ben başardım. Umarım siz de başaracaksınız.
Çok güzel. Peki şimdi başına gelen en tatlı olay neydi Türkiye'de?
En tatlı olay ben size anlatayım. İlk defa bir ailenin yanında kaldım. Aile evinde kaldım. Sapanca'da kaldım. Aile çok güzel ağırladılar. Yani geldi.
Ya çok güzel ailelerimiz var ama Türkiye gerçekten çok kişiden de duyuyorum.
Evet. Çok güzel. Evet.
Yani yabancılardan birçok insandan çok duyuyorum.
<laughs>
Muazzam.
Kötüsünden iyisine çok fazla denk geldim ve hiçbir zaman pişman olmadım. Çok güzeldi.
Ama kötü olay da Sapanca'da başladı yani.
Hımm.
Evet, orada biraz yanlış konuma gidiyorduk. Biraz ben panik oldum mu bilmiyorum işte. Şeyler oldu yani, olaylar oldu. Ondan sonra yine de pes etmedim. Yine de yola devam ettim. Ve bundan sonra daha güzel yerlere, daha güzel konumlara, daha güzel şehirler, daha güzel hedeflere gelmeye odaklıyım yani. Diyeceksiniz güzel olacak. Her şey güzel olur.
Güzel. Musa ile birlikte devam edeceksiniz mi yola?
Bakacağız.
<laughs>
Evet. Motorla birlikte öyle bir düşünce var galiba.
Aynen. Hı hı. Ya işte
Evet.
Hı.
yol devam ettiği sürece dedik destekleşelim. Aynı rotada olduğumuz sürece. Çünkü yol arkadaşlığı başka bir boyut.
Evet.
Yani yolda birbirimizi biz de daha yakından tanıyıp göreceğiz. Çünkü aynı rotadan keyif alacak mıyız bilmiyoruz. Her yiğidin yoğurt yiyiş şekli farklı.
Yukarıya doğru gideceksiniz.
En kuzeye doğru devam edeceğiz.
Doğru.
Ben zaten Vietnam'ın en güneyinden başlamıştım ve gerçekten Vietnam ülkesini hissederek tamamını en güneyinden en kuzeyine gezmek istemiştim. En güneyinden Nha Trang'a kadar geldim. Yaşayarak, hissederek. Şimdi de en kuzeye, en heyecanlı rotalara doğru devam ediyorum. Yine detaylı böyle motor, adrenalin, action vesaire sevenler de Musa Toprakçı YouTube kanalımdan takip edebilir. Instagram'da aynı şekilde. Detaylı bilgi tarzı şeyler için de zaten Ahmet abi burada sizlerle. O biraz daha bilgi ağırlıklı.
Ben de güzel yollarda Instagram'da.
O da
Evet, seninki?
Güzel yollarda.
Güzel Yollarda.
Güzel yollarda. Arka fonu mavi olan benim. <laughs> 2-3 tane vardı yine yani.
Arka fonu mavi olan. Tamam. Ben de zaten şey yaparım, aşağıda paylaşırım.
Görünce tanırsınız.
Öyle bir şeyler yaparım yani.
bak açıklamaları okuyun bak.
Instagram'da da çok güzel
Evet.
Açıklamaları abi muhakkak okuyun.
videoları var. Takip edin.
Evet.
Orada zaten Ahmet abi de
Ama Ahmet bir şey yazıyor mu açıklamalara? O da var.
yazmıyor mu?
<laughs>
Artık yaz. Artık yaz bakarlar.
Aynen.
Evet.
Onları yazayım, şey yapayım ama senin söylediğin çok önemliydi. Yorumlarınızı ve beğenilerinizi eksik etmeyin lütfen.
Eksik etmeyin.
Çünkü algoritma da bizi, videolarımızı öne çıkarıyor. Bizi beğeniyorsanız lütfen bunu yapın. Ben kendim şunu söylemek istiyorum. Yavaş yavaş da videoyu kapatıyorum. Doğru düzgün, samimi içeriği olan bir video yapmak gayretindeyim. Ondan dolayı da uzunca bir süre paylaşamadım. Hani enerjisiz, isteksiz bir şekilde sadece iş olsun diye video paylaşmak istemedim. Ama sizin desteklerinizle bir şekilde tekrar motive oldum. Çünkü gerçekten de böyle samimi bir şekilde ilgilenen insanlar var. Bir ilgi var, bir alaka var ve bu da beni memnun ediyor tabii ki. Bazen tabii ki çok yorulsam da cevap veremesem de ama neticede kalp kalbe karşıdır. Durum bundan ibaret.
Çok özür dileyerek bir şey daha söyleyeyim.
Evet.
Şimdi arkadaşlar mesela Ahmet abiyle biz de denk geldik.
Hani ben abi niye video yüklemiyorsun vesaire dedim. Çünkü biz aktif olarak yüklüyoruz. Kardeşim hani ben bunu sizin gibi biraz daha iş olarak değil de böyle gerçekten içimden de bir şeyler aktararak yapıyorum vesaire şeklinde bayağı bir şey yaptıydı.
Evet.
Ek olarak da mesela evli çocuğu olan bir insan eve mesela nasıl gidiyor? Bir bekleyenim var diye büyük bir hevesle aşkla gidiyor ya. Ahmet abi de diyor ki ya YouTube'da bana böyle güzel yorumlar geldikçe ben de bir bekleyenim var diye büyük bir aşkla videoyu hazırlıyorum, yazıyorum diyor. O yüzden abi güzel yorumlar yapın. Şu kalbi güzel adamı sevindirin. Benden bu kadar.
Sağ ol kardeşim benim. <laughs>
Takip etmeyi unutmayın. Her zaman destekleriniz bir gezgin için çok da güzel moral olacak.
Evet, hep birlikte böyle bir poz verelim. Nhatrang, Vietnam'dan. Hepinize selamlar olsun. Evlerinizde, yuvalarınızda mutluluk, huzur, afiyet. Bedenlerinizde, kafanızda, her tarafınızda da sağlık, huzur yayılsın. Sizleri seviyoruz. Kendinize iyi bakın.
Takipte kalın.
Hoşça kalın.
Bay bay.
<laughs> Gelin sahile gidelim.
Bence çok güzel oldu.